Herkese selamünaleyküm. <clears throat> Evet canlarım, yakında çekmemiştim. Maşallah bayağı büyüdüler. Dana dili bunlara bayağı bir yaradı. Değil mi oğlum? Değil mi aslan oğlum? Nasıl arkadaşlar? Tipi şöyle göstereyim tam net. Nasıl? Yani tüyleri falan maşallah aslan gibi duruyor. Değil mi oğlum? İyi sarıyorlar ama. Dişi de öyle. Bu erkek. Herkül. Dişi de asi. Uykunuz mu geldi? Hı? Uykunuz mu geldi? Arkadaşlar dedim şöyle bir videolarını çekeyim. Canlarım, papuçlara bakın. Şöyle tipini göstereyim. Yakışıklı oğlum benim. Kızım. Tüyleri çok güzel. Evet arkadaşlar, herkese Sinop'tan sevgiler, saygılar. Kendinize çok iyi bakın. Canlarım yavaş yavaş artık gelişmeye başladılar.